Yurttan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi Skype hattımızda önemli bir isim daha var. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ bizlerle. Selçuk Bey, hoş geldiniz Flash T V ekranlarına.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar, iyi haberler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bu hafta birkaç gündür sizin açıklamalarınızı bizlerle çok haberleştirdik, çok konuştuk. Gerçekten dikkat çeken açıklamalarınız var Selçuk Bey. Onlardan biri de özellikle AK Parti'den işte kırk isimle temasta olmanız ve buna dair yine mesajlar aktarmanız. Gerçekten AK Parti'den kopmalar yolda mı Selçuk Bey? Neler gözlemliyorsunuz, duyuyorsunuz? Bize aktarır mısınız?
Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden e, bugünkü icraatlarından şikayetçi olan sadece vatandaşlar değil veya muhalefetteki bulunan insanlar değil. Bizzat Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi milletvekilleri şekvacı, şikayetçi. Onlar bizimle görüşmelerde eskiden biraz imtina ediyorlardı. Partimizi kurmadan önce de yine imtina ediyorlardı. Kurduktan sonra da imtina ediyorlardı. Görüşmelerden e, görüşmek istemiyorlardı veya görüşseler biraz çekinerek görüşüyorlardı. Ama son zamanlarda bu görüşmeler artmaya başladı.
Hı hı.
Ve onlar özellikle şunu söylüyorlar. Sayın Erdoğan bir daha seçilemez. Adalet ve Kalkınma Partisi veya Cumhur Partisi, Cumhur Koalisyonu, pardon, Cumhur İttifakı, Koalisyon iktidarı, bunlar bir daha mecliste çoğunluğu sağlayamazlar.
Hı hı.
Toplumsal talepleri yerine getiremeyiz artık. Zaten vatandaşın içine çıkamıyoruz. E, vatandaşın toplumsal taleplerine karşı bir e, karşılık veremiyoruz. Yani çiftçinin mazotuna karşı, mazot şikayetine karşı, mazot pahalılığının, gübre pahalılığının, ilaç pahalılığına karşı veya sanayicinin ithalattaki mallarının çok fazla yüksek derecede olmasını, fiyatı ucu, pahalı olmasını karşılayamıyoruz.
Hı hı.
Esnaf sıkıntılı, siftah yapamıyorlar. Elektriğe zam geldi, bunu izah edemiyoruz. Doğalgaza zam geldi, bunun izahını yapamıyoruz. Ee, bazı yerlerde çok ciddi şekilde gıdaya çok ağır zamlar gelmeye başladı. Bunların izahını yapamıyoruz diyerek bize şikayet ediyorlar. Eskiden biz söylüyorduk bunlar bunlar oluyor diyerek.
Hı hı.
Ama onlar şimdi bizzat kendileri şekvacılar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden, zaten Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyları oldukça düşmüş vaziyette. Yani onlar elli bir buçukla elli, elli iki buçukla başlamışlardı. İşte ilk önce altmış iki buçuk altmış üçlerle bu referandumu geçirmişlerdi.
Hı hı.
Şimdi ise gördüğümüz şu. Bazı anketlerde bunlar otuzun üzerindeler. Bazılarında otuz civarındalar. E bazıları da işte bunları kırk civarında gösteriyor. Bizim bize gelen bilgiler de olsa otuzun altındalar. Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber otuzun altındalar.
Hı hı.
Daha fazla çözülmeler var. Tabanda ciddi çözülmeler var. Bugün e, kararsızların çoğalmış olması bu nedenledir. Yani korku iklimi nedeniyledir. Muhalefetteki partilerin adını söyleyemiyorlar. Çünkü anket firmaları anket yaparken isimlerle yapıyorlar, telefonlarla yapıyorlar. Vatandaş hala devlet çok ciddi şekilde Türkiye'de bir işveren, çok büyük bir işveren. Herkesin devletle işi var. Vergi dairesiyle işi var, maliyeyle işi var, sosyal güvenlik kurumuyla işi var, işe alımlarla ilgili işi var.
Veyahut da elektrik TEDAŞ'larla, efendime söyleyeyim özel sektörle işleri var. Yani mutlaka bürokrasiyle ve devletle işleri var. Ve bu nedenle insanlar çekiniyorlar veya çocukları işe yerleşecek.
Hı hı.
Türkiye, Türkiye'de işsizlik aldı başını gidiyor. yüzde otuz genç işsizlik, yetişkin işsizlik ise yüzde yirmi bir buçuk civarında TÜİK'in açıklamış olduğu rakamlara göre.
Doğru.
Böyle bir ortamda insanlar gerçek düşüncelerini veya partilerini söyleyemiyorlar. Daha çok kararsızız diyorlar. Eğer kendilerine yediremiyorlarsa, mevcut iktidara oy vereceğiz diye demek istemiyorlarsa kararsızız diyorlar. Çünkü muhalefeti de söyleyemiyorlar korkularından dolayı. Böyle bir iklimde muhalefet her geçen gün oyunu artırıyor ve Türkiye'nin bir seçim dönemi olduğunu ve de bir değişimin olacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Milletvekili bazında ise ben nasıl ki D S P, ANAP, M H P iktidarında son anda çözülmeler olduysa burada da son dönem, son demlerde çözülmeler olacak gibi gözüküyor.
Yani bir gecede Selçuk Bey, bir gecede kırk AK Partili isim mesela çözülür mü?
Ama top bunlar seçim satım haline girerken, her geçen gün oyları daha çok aşağı doğru inerken kendileri de görüyorlar.
Hmm.
Yani kendisi görmüyor mu milletvekili kendi şehrinde <coughs> toplumsal karşılıklarının olmadığını, vatandaşın kendilerine sürekli olarak hayat pahalılığını şikayet ettiğini görmüyorlar mı? Görüyorlar. İşte geçen gün Mahir Ünal Bey'in toplantısında vatandaş ne dedi? Boş boş konuşuyorsun dedi. Bizim, bizim ihtiyaçlarımızı bizim ihtiyaçlarımızı konuşun diye.
Evet, haber, haberimizde de aktardık. Salondan çıkarılıyor vatandaş.
Bunun için yüzlerce ben buradan çağrıda bulunuyorum. Hem Adalet ve Kalkınma Partisi'ne hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekillerine. Benimle Manisa sokaklarında gezmeye var mısınız? Sarıgöl'de var mısınız? Demirci'de var mısınız? Kula'da var mısınız? Siz bir caddede yürüyün, ben bir caddede yürüyeyim. Hem de siz o caddede yürürken vatandaşın tepkilerini görsün gazeteciler. Bu, tar- bu tarafta yürürken de bize karşı da müsbet tepkileri görsün. Size karşı menfi tepkileri. Çünkü sizin bu topluma söyleyecek hiçbir şeyiniz yoktur. Hayat pahalılığını giderecek, ekonomik krizi giderebilecek, Türkiye'deki eğitimin problemlerini çözüm çözebilecek herhangi bir çözüm öneriniz yoktur. Çünkü artık siz e, siyasetin gereğini yapabilecek kapasiteyi yitirdiniz. Ve siz Türkiye'de artık yönetme kapasitesi, kapasitesini yitirdiniz. Artık Türkiye'yi yönetebilme iradeniz yoktur. Kötü yönetmiyorsunuz, yönetemiyorsunuz. Vatandaş da görüyor, milletvekilleri de görüyor. Evet, bir gece yarısı Türkiye'de bazı milletvekillerinin istifalarını Türkiye duyabilir.
Evet, şimdi Selçuk Bey, e, Sayın Davutoğlu ve e, Genel Başkanınızla ilgili ilginç iddialar da var. İşte geçtiğimiz günlerde istişareler, görüşmeler de devam ederken ki özellikle İYİ Parti lideri Meral Akşener e, başta olmak üzere bazı kulis bilgileri de ortaya çıktı. İşte onlardan biri Sayın Davutoğlu'nun yeni bir ittifak arayışında olduğuna dairdi. Üçüncü bir ittifak diyelim daha doğrusu buna. Böyle bir arayış var mı gerçekten? Üçüncü bir ittifak e, teklifi, önerisi geldi mi Davutoğlu'ndan? Her şey netleşmediği için her şey mi konuşuluyor tabiri caizse ya da neler söylersiniz Selçuk Bey?
Burada biz uzun zamandır liderlerle görüşüyoruz. Önce parlamenter sistemle ilgili bir teklifimizi kamuoyuyla paylaşmıştık. Serap Yazıcı Hanımefendi ve arkadaşlarımız hazırladılar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'ye felaket getirdi. Uçacaktık biliyorsunuz. Uçuruma doğru gittik biz. Paramız değerli olacaktı, döviz aşağı inecekti, cari açık azalacaktı.
Hı hı.
Türkiye'nin pasaportu kıymetli hale gelecekti. Aynı zamanda Türkiye'de parlamento etkin olacaktı. Birin solundaki sıfır gibi etkisiz ve yetkisiz olmayacaktı. Böyle bir ortamda parlamenter sistem, dünkü parlamenter sistemi bile özler hale geldik ki engelli vatandaşlarımız beni bağışlasınlar. O günkü geçmişteki parlamenter sistem, üç buçuk yıl önceki parlamenter sistem kördü, şaşıydı, topaldı ve birazcık da çolaktı. Ama biz tam manasıyla, tam demokrasi için güçlendirilmiş parlamenter sistem istiyoruz. Bu nedenle bunu gündeme getirdiğimiz zaman bütün siyasi partilere görüşme talebinde bulunduk. Milliyetçi Hareket Partisi bize şunu söyledi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini konuşmak isterseniz buyurun kapımız açık dedi.
Hmm.
E biz şekvacıyız ondan. Siz hani fikirlerin çarpışmasından hakikat şimşeği doğar diyordunuz. Adalet ve Kalkınma Partisi hala daha dönmedi. Bekliyoruz orada. Ve daha sonra temiz siyaset belgemizi açıkladık. Yine aynı şekilde bütün partilere gönderdik. Gelecek ekonomik modelimizi Türkiye'de bütün partilere gönderdik. Kamuoyuyla paylaştık. Geçenlerde yine aynı şekilde e, Türkiye'deki e, insan hakları ile ilgili bir çalıştay yaptık. Bununla ilgili e, yargı reformu ile ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz.
Evet.
Şunu demek istiyorum. Sayın Davutoğlu uzun zamandır liderlerle görüşüyor. Bizimle görüşmek isteyen veya bizimle görüşmek isteyenlere biz görüşüyoruz. Bizimle görüşmek isteyen bütün genel başkanlarla da görüşmeyi de Türk siyasetinin geleceği açısından, yani kamplaşma ve kutuplaşmanın ortadan kalkması açısından partileri araç kabul ettiğimiz için, amacın Türkiye'nin zenginliği, özgürlüğü, insanlarımızın mutluluğu ve devletimizin güçlü hale dön- gelebilmesi için konuşamadığımız için Türkiye'de çatışmalar oluşuyor. on iki Eylül öncesi çat- konuşmadığımız için gençler dövüştüler ve Türkiye elli yılda yetiştirdiği çok değerli iki milyon insanını kaybetti. Yani beyin ne demek? Bu beyin gücüydü. Çok değerli insanlardı. elli yılda yetişebilecek bir nesli kaybediyorsunuz. Birinci Cihan Harbi'nde kaybetmişsiniz, Kurtuluş Savaşı'nda kaybetmişsiniz. Daha sonra da on iki Eylül öncesi kaybetmişsiniz. on iki Eylül döneminde.
Hı hı.
Daha sonra ise Türkiye'de işte bu zaman zaman yirmi sekiz Şubat'larda zaman zaman işte terör örgütlerine çocuklarımızı, gençlerimizi kaptırmışız. Ve böylece Türkiye çoraklaşmaya başlamış. İşte siyasetçilerle konuşmak istiyoruz biz. Konuşursak, tartışırsak anlaşacağımıza inanıyoruz.
Hı hı.
O nedenle Sayın Davutoğlu son zamanlarda diplomasi trafiğini artırdı, siyasi parti liderlerle görüşmeyi. Önce Gültekin Uysal Beyefendi ile görüştü. Ondan önce Sayın Fatih Erbakan'la, ondan önce e, Temel Karamollaoğlu ile hastalanmadan önce görüşmüştük.
Hı hı.
Ardından Sayın Meral Akşener'le görüştük. Ardından e, Sayın Kılıç, Kemal Kılıçdaroğlu'yla tekrar yeniden Meral Akşener'le görüştük. Bunlar Türkiye'de tekrar yeniden demokrasiyi içselleştirebilmek, insan haklarını Türkiye'ye hakim kılabilmek, Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kurtulabilmek ve Türkiye'nin zenginliklerini bir avuç azınlığa değil, Türkiye'nin zenginliğini millet olan seksen dört milyona takdim edebilmek için çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalarımız meşru çalışmalar, hukuki çalışmalar ve insanımız için. Kendimiz için siyaset yapmıyoruz.
Hı hı.
Biz milletimiz için, milletimiz zengin olursa biz de o zenginlikten pay alacağız. Milletimiz mutlu olursa biz de o mutluluktan pay alacağız. O nedenle bu görüşmeler sıkı, hızlı bir şekilde devam edecek.
Mesele üçüncü ittifak değildir. Mesele Türkiye'nin seçime gitmesi, seçimle beraber bir değişimi ortaya çıkartması, değişimle beraber de o restorasyon dönemindeki çalışmaları hep beraber yapabilmek, Türkiye'de, Türkiye'nin büyüklüğüne, gücüne, milletimizin büyüklüğüne ve gücüne uygun bir şekilde davranabilmek. Bunu yapabilmek istiyoruz.
Evet.
Araç olarak kabul ediyoruz siyaseti ve de aynı zamanda partilerimizi. Sayın Davutoğlu burada başat bir rol oynuyor.
Hı hı. Yani mesele ittifak değil diyorsunuz Selçuk Bey ama bu noktada ben şöyle net bir e, soru da sormak istiyorum. Yani bir nevi Cumhur İttifakı'nın daha az oy koparması için Millet İttifakı'ndan ziyade özellikle üç tane milli görüş kökenli parti ki Saadet, Gelecek ve Deva Partisi'nden bahsediyoruz. Bu partilerle işte daha fazla oy alırız diye üçüncü bir ittifak düşüncesi var mı?
Bir, bir dakika Gizem Hanım, bir dakika düzelteyim. Düzelteyim. Saadet Partisi ve e, Yeniden Refah Partisi Milli Görüş geleneğinden gelmiştir. Ama biz Gelecek Partisi olarak Milli Görüş geleneğinden gelen bir parti değiliz. Biz özgürlükçü demokratlarız.
Hani Davutoğlu için e, diyelim yani AK Parti kökenli isimleri düşündüğümüz zaman.
Ben ülkücü, ben Davutoğlu da Milli Görüş, Milli Görüş, Adalet ve Kalkınma Partisi kökenli diyebilirsiniz. Ben orada üç dönem milletvekilliği yaptım. Genel Başkan yardımcılığı yaptım. Sayın Davutoğlu başbakanken ben yardımcısıydım.
Doğru.
Ayhan Sefer Üstün orada dört sefer, dört dönem milletvekilliği yaptı. Komisyon başkanıydı. Ben Darbeler Araştırma Komisyonu başkan vekiliydim. Evet, orada milletvekilliği yaptık biz ama hepimiz ayrı dünyalardan geliyorduk.
O zaman Davutoğlu ve siz Selçuk Bey milli görüş kökenli değilsin.
Yani içimizde
Yani milli görüş düşüncesinde değilsiniz şu anda aslında değil mi? Onun altını çizelim o zaman.
ben milli görüş, ben milli görüş, milli görüş düşüncesinde değilim demek yerine o gelenekten gelmiyorum. Onlarla o fikirler örtüştüğüm görüşler var.
Evet, bunu belirtelim o zaman.
Yani orada da onlarla Sayın Davutoğlu da aynı şekilde o gelenekten gelmemekle beraber o geleneğin içerisinde dostları, daha çok dostları olan, yani herkesle diyalog halinde olan bir akademisyen.
Sayın Davutoğlu peki?
Sayın Erbakan'ın kendisine geçmişte milletvekilliği teklif ettiğini biliyoruz. Sayın Erdoğan'ın geçmişte kendisine parti kuruculuğu teklif ettiğini, daha sonra ise kendisinin kabul etmediğini, iki bin yedi yılında Adalet ve Kalkınma Partisi hakkında kapatma davası açıldığında ise kendisinin Sayın Cumhurbaşkanı'na gelerek, o zamanki Başbakan'a gelerek şimdi işte demokrasiye destek olma zamanımız diyerek Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldığını gözlemliyoruz. Meselemiz, biz Gelecek Partisi'ni özgürlükçü demokratların partisi olarak değerlendirirseniz daha çok seviniriz.
Evet. Evet.
Doğru tanım da budur.
O zaman bu düzeltmeyi de ben bir kez daha sorumu yenilemek istiyorum Selçuk Bey.
Çünkü içimizde Alevi arkadaşlarımız var. İçimizde sosyal demokrat arkadaşlarımız var. İçimizde milli görüşçüler var. İçimizde milliyetçi arkadaşlarımız var.
Evet.
İçimizde Kürdü var, Lazı var, Çerkezi var, sosyalist arkadaşlarımız var.
Herkes aslında kucak açan bir parti olduğunda vurgusunu yapıyorsunuz. O zaman ben bu düzeltmeyi de tekrar yinelemek istiyorum Selçuk Bey sorumu. Aslında üç tane merkez sağ kökenli, yani C H P'den ziyade, diğer partilerden ziyade, Millet İttifakı'nın diğer bileşenlerinden ziyade üç tane merkez sağ kökenli partinin olduğu yeni bir ittifak Arayışı var mı değerli izleyenler? Şimdi Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selçuk Özdağ tekrar Skype hattımızda. Hoş geldiniz Selçuk Bey. Az önce bir bağlantı sıkıntısı yaşadık ama şu an problemi çözdük.
Evet.
Ben de sözlerinizi e, tamamlamanızı rica edeceğim ama öncesinde sorumu bir kez daha düzeltmeyle de yenilemek istiyorum. Yani üç tane aslında e, C H P'den farklı olarak e, muhalif olarak gördüğümüz partinin bir araya gelerek oluşturacağı bir üçüncü ittifak söz konusu mu? Böyle bir proje, düşünce söz konusu mu? Neler söylersiniz Selçuk Bey?
Böyle bir proje düşüncesi yok.
Yok.
Böyle bir, yani şu an bir ittifakla ilgili prensiplerle ilgili görüşmeler olabilir. Bütün partilerle konuşulabilir ama böyle bir yeni bir, bir yani işte şu partilerle bir araya gelelim, bu partilerle gelmeyelim, şu partilerle gelelim, şunlarla gelmeyelim gibi bir e, düşüncemiz veya bir e, şeyimiz yok.
Bir üçüncü ittifak yok diyorsunuz. Evet. Hı hı.
Bugün Türkiye'de ilkeleri konuşuyoruz ve Türkiye'de bugünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden nasıl çıkabiliriz? Türkiye'deki bugün hukuksuzluğu hukuk haline getiren bir yapıdan, parlamentoyu etkisizleştiren bir yapıdan nasıl kurtulabiliriz diyerek bunların çalışmasını ilkesel olarak yapıyoruz.
Evet. Son olarak belki Selçuk Bey, son açıklamalarınız, özellikle günlerdir konuşulan açıklamalarınız yönelik olmak üzere söylemek istedikleriniz var mı? Eklemek istedikleriniz.
Şimdi şöyle, benimle ilgili bir soruşturma açıldı.
Evet, doğru.
Bu soruşturma vermiş olduğum bir demeç.
Ben de aslında tam onu soracaktım ama sizin değinmeniz çok daha iyi oldu.
Evet, evet. Şimdi, e, pardon efendim. E, bir, e, bir on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle gazeteciler sordular.
Evet, bir soruşturma söz konusu. Hı hı.
E, Sayın Erdoğan zamanında yapılacak bir seçimde aday olabilir mi diyerek, ben de anayasanın yüz birinci maddesi açık ve sarihtir. Kesinlikle üçüncü kez aday olamaz. Ancak bir erken seçim kararı alırlarsa kendileri ve parlamento böyle bir karar alırsa ancak o zaman üçüncü kez aday olabilir diyerek zamanında yapılır ve Yüksek Seçim Kurulu da üçüncü kez aday olmasına uygun görürse ne dersiniz dedikleri zaman da şunu söylemiştim. Benimki bir e, bilinçli olarak bir eleştiriydi e, ve bir aynı zamanda demokratik bir tepkiydi benimki. Dedim ki ve e, bunların hepsi yüksek yargıçtır. Kesinlikle böyle bir karar alamazlar. Alırlarsa da biz bunları kamuoyuna e, söyleriz, şikayet ederiz. Ben e, siyasetçiyim. Siyasetçinin iki tane e, silahı vardır. Birincisi kelimelerdir, kalemidir. İkincisi sözüdür, laflarıdır. Bunlarla ilgili demokratik bir tepkimizi gösteririz demiştim. Tepkilerimizi göstermeyelim mi? Yani siz anayasayı çiğneyecek, ben bir ihtimalden bahsediyorum. Bu ihtimale karşılık da ve e, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı daha önce zaten bu demecim üzerine yandaş medyadaki çoğu gazeteler, çoğu televizyonlar, çoğu yazarlar şunu yaptılar. Selçuk Özdağ Cumhurbaşkanı üzerinden üçüncü kez seçilip seçilmeyeceği üzerinden bir e, Yüksek Seçim Kurulu üyelerini tehdit ediyor dedi. Benimki bir tehdit değil. Ben bir E, hukuksuzluğa karşı hukuk içinde kalın mesajıdır. Benimki budur. Ve de aynı zamanda bir suç işlemeye karşı suç işlemeyin çağrısıdır. Kesinlikle bir tehdit yoktur. Benimki sadece demokratik, ahlaki, hukuki bir e, tepkidir. Tepkilerimizi göstermenin, göstermeyelim mi? E, ne zamandan beri tepkileri göstermek, demokratik, hukuki tepkileri göstermek suç unsuru haline dönüştü ki? Bilinçli olarak Türkiye'de e, özellikle etkin muhalefet yapanlara karşı, etkili ve sarsıcı tarzda muhalefet yapanlara karşı susturmak adına yapılmış olan hamleler olarak değerlendiriyorum ben. Ben Türkiye'de hukukun olduğuna hala inanıyorum.
Hı hı.
Türkiye'de yargıçların olduğuna hala inanıyorum. Ve de bununla ilgili olarak da bir takipsizlik kararı verilebileceğini düşünüyorum ben. Ve Sedat Peker'le ilgili e, uzun zamandır Sedat Peker'in söyledikleriyle ilgili herhangi bir işlem yapmayanlar, şimdi görüyoruz o kadar çok şeyler söyledi ki bazıları ifşa, ifşaatlar var.
Evet, Sedat Peker vurgusu yapıyorsunuz, değil mi? Onun söyledikleri, evet, söylediklerine dair bir vurgu yapıyorsunuz.
Tabii bunlarla savcılar devreye girerken bir de savcılar şununla devreye girsinler. Yüksek Seçim Kurulu geçen seçimde biliyorsunuz mühürsüz oyları kabul etmişti. Bu mühürsüz oyların kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Yüksek Seçim Kurulu kararları da yargıya açılmalıdır. Eğer yargıya açılmış olsaydı Yüksek Seçim Kurulu kararları, o gün kaç oyun mühürsüz, kaç mühürsüz oyun kullanıldığını görmüş olacaktık biz. Bugün gördüğümüz şudur. Benim yapmış olduğum sadece ve sadece bir ihtimale karşı. <coughs> Yargıçlar böyle bir karar veremezler. Verirlerse eğer biz anayasayı çiğnetmeyiz ve anayasayı çiğnetmemek için de demokratik tepkilerimizi bir mecaz yaptım ben orada. Bu mecaz üzerinden de bir soruşturma açılmış olmasını doğru kabul etmiyorum ben.
Hmm.
E, bu e, Türkiye'nin en önemli sorunu bence e, yargının siyasallaşmasıdır. Ve, ve yargı siyasallaşmamalıdır.
Yargının siyasallaşması. Hı hı.
Yargı siyasallaşmamalıdır. Yargı kamu düzeninin teminatıdır Gizem Hanım. Eğer yargı siyasallaşırsa kamu düzeninin teminatı olma özelliğini yitirmiş olur. O nedenle bunlara karşı duyarlı olmamız lazım. Yani bir eleştiri yapmış olmaktan mütevellit eğer bir soruşturma açılırsa bu beni korkutmak için yapılıyordur. Aynı zamanda bu bizi susturmak için yapılıyordur. Gözdağı vermek için yapılıyordur. Aynı şekilde Genel Başkan Yardımcımız Selim Temurci hakkında da bir dava açılmıştır. Ve o dava şu an e, devam etmektedir.
Hı hı.
E, ve bütün bu yıldırmalara karşı, göz e, dağlarına karşı da mücadelemiz hukuki zeminde, ahlaki zeminde ve meşru zeminde devam edecektir.
Hı hı.
E, bu tür soruşturmalar ortada bir suç olduğu için açılmıyor. Bizleri susturmak için yapılıyor. Bizlere gözdağı ver, vermek, verdirmek için yapılıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Geçen sene bu zaman biliyorsunuz aynı gün on beş Ocak günü saldırıya uğramıştım evimin önünde.
Üç e, sopalı, iki silahlı ve üç kişi de arabanın içinde sekiz kişi tarafından saldırıya uğradım ve doktorların ifadesiyle iki dakikayla kurtuldum.
Evet.
Eğer iki dakika, üç dakika daha geç kalmış olsaydım kesinlikle kan kaybından ölmüş olacaktım.
Allah korusun. Evet.
O olay da özel bir olaydı ve bununla beraber muhalefeti susturmak istiyorlardı. Kim konuşuyorsa konuşmayın diyorlar. Düşünenleri zaten kafalarına vurarak düşünmeyin. Konuşanlara da konuşturmayın. Siz bizim söylediklerimizi tekrarlayın diyorlar. Ve de şunu söylüyorlar. Çok partili hayat mı diyorlar. Çok partili hayat dört tane partiden müteşekkildir. Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, bugün orayı destekleyen Büyük Birlik Partisi ve aynı zamanda da Vatan Partisi şeklinde değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Bilinçli olarak e, bu muhalefet edenlere ya FETÖ'cü diyorlar, ya P K K'lı ya H D P'li gibi bir damgalamayla onları FETÖ karasıyla, P K K veya H D P karasıyla yıldırmak istiyorlar. Ve bu yıldırmanın da veyahut da bu ithamların da sınırlarını özellikle belirlemiyorlar. Yani bu terör örgütleriyle iltisaklı bunlar gibi ithamlarda bulunuyorlar veya bunlar işte proje diyorlar. Ama bunların da sınırlarını bilinçli olarak belirlemiyorlar, çizmemektedirler. Böylece herkesi bu torbanın içine koymak mümkün hale geliyor ve bunun sonucunda da Türkiye'de muhalefetsiz bir iktidar. Yani demokrasi muhalefetle anlamlıdır. Muhalefet sadece demokrasilerde vardır. Geri kalan diktatörlüklerde iktidarlar vardır. Demokrasi yoktur, e, muhalefet yoktur ve burada şeklen vardır. Oralarda mu- muhalefet şeklen vardır. Eğer Türkiye demokratik bir ülke ise, ki hala demokratik ülke olduğuna inanıyoruz, muhalefetin susturulmaması gerekir.
Evet.
Muhalefetin konuşmasında da istifade etmeleri gerekiyor. Ama gördüğümüz kadarıyla e, bunu yapmak yerine her gün konuştukları şu: sürekli olarak tehdit dilini kullanıyorlar, sürekli olarak korkutuyorlar, ümit vaat edemiyorlar, hayat pahalılığına karşı bir çareleri yok, çözümleri yok, yoksulluğa karşı yok, yolsuzluğa karşı yok, işsizliğe karşı yok, intiharlara karşı yok. Hayat pahalılığı, elektriğe karşı elektriğin yüzde yüz elli zamına, zamına karşı, doğalgazın yüzde yüz yirmi zamına karşı veyahut da gübrenin zamlarına karşı, işte yüzde dört yüz zama karşı, ilacın yüzde yüz elli zamına karşı, mazotun yüzde yüz yirmi zama karşı herhangi bir çözüm önerileri yok. Bunların yapmış oldukları tek şey işte bizi yıldırmak adına, korkutmak adına sürekli tezif etmek, tahkir etmek veya korkutmak. Korkmayacağız ve siz tezif ederseniz edin, biz problemlerin çözüm önerileriyle milletin karşısına çıkacağız ve onlara şunu söyleyeceğiz. Türkiye zengindir. Bu zenginliği bir avuç azınlığa değil, Türkiye'nin tamamına e, takdim edeceğiz diyerek ve benim e, suç işleme bir kastım yoktu. Bugün benimle ilgili açılan soruşturmada suç işleme ihtimalini ortadan kaldırmak adına bir e, demokratik tepkiydi benimki.
Hı hı.
Benimki kesinlikle birileri suç işlemesin, suç işlemeyi engelleme kastım vardı. O nedenle yani hukuk dışına çıkarsanız demokratik tepkimizi gösteririz gibi bir e, tepkiydi.
E, ve görüyor, göreceğiz. Bütün Türkiye bunu izleyecek, medya izleyecek. Aynı zamanda yar, yar ve evet siyasetçiler izleyecekler.
Evet, biz de takipte olacağız.
Türkiye'deki özgür medya izleyecek. Yargı mensuplarının dışında olan hukukçular izleyecekler. Yani avukatlar izleyecekler. Savunma mekanizması izleyecek ve bu konuda Türkiye'de söz sahibi insanlar e, izleyecekler ve göreceğiz Türkiye'nin ne kadar e, hukuk devleti olduğunun, bir turnusol kağıdı olduğunu bir kez daha görmüş olacağız.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz.
Meral Akşener'le ilgili, bakın Gizem Hanım son kez Meral Akşener'le ilgili on beş Temmuz hain darbe girişiminden sonra özellikle M H P Kongresi döneminde Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi'nde orada aday olduğu dönemde bir soruşturma açıldı.
Tabii.
üç yüz küsür kişiye açıldı.
Doğru. Hı hı.
O soruşturmada hala Meral Akşener'le ilgili dava dosyası orada duruyor. Ne açıyorlar ne kapatıyorlar. Demokles'in kılıcı gibi ellerinde bir silah olarak kullanacaklar Meral Akşener'e karşı. Bize karşı olarak da yapmış oldukları bu. Etkileyici muhalefet yapıyorduk. Sarsıcı muhalefet yapıyorduk.
Tehdit unsuru olarak kullanacaklar diyorsunuz.
Etkili muhalefet yapıyorduk. Nasıl efendim?
Tehdit unsuru olarak kullanacaklar aslında.
Tabii bir tehdit unsuru olarak konuşmayın, yazmayın, etkili ve sarsıcı muhalefet yapmayın. Sizi yıldır, yıldırmak istiyoruz. Yılmayacağız. Yani ölümleri de göze aldık, hapisleri de göze aldık, yargılanmaları da göze aldık.
Hmm.
Yeter ki Türkiye e, zenginliğini milletine tahsis etsin. Yeter ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gibi, gibi bugün kuvvetler ayrılığı şeklen var. Ruhen olmayan bir yapıdan kurtulalım. Hakikaten Türkiye'de gerçekten bir millet iradesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilsin istiyoruz. Bunu yapmak için yola çıktık. Türkiye dünyanın hiçbir yerinde bedel ödemeden demokrasinin geldiği görülmemiştir. Bedeller ödüyoruz, ödemeye devam edeceğiz ama Türkiye'yi mutlaka bir gün gerçek demokrasiyle, gerçek bir parlamenter sistemle, gerçek bir eğitimde, gelir dağılımında adalette ve eğitimde fırsat eşitliğiyle tanıştıracağız.
Evet, çok teşekkür ederiz Selçuk Bey. E, günlerdir yine konuşulan işte soruşturmadan e, tutun da muhalefet görüşmeleri, muhalefet içindeki görüşmelere kadar birçok konu başlığı hakkında bizlerle paylaşım yaptığınız ve ayrıntıları paylaştığınız için bir kez daha çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.